Köyümüz ve çevre bütün Gediz Ovası, Salihli, Ahmetli, Turgutlu, Manisa, Melemen Ovası susuz kaldı.
Benim yaşım 61. Ben 40 senedir bu gölden balıkçıydım. Balıkla geçiniydim. Şu anda gölümüz kurudu. Nereye gideceğiz? Ne yapacağız?
2016 yılında başladı Gördes su tutmaya. Bizim gölümüzün ana kaynağı zaten orasıydı, Gördes çayı. Her sene geri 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 gitti bizim gölümüz. En son 2021 yılında tamamen kurudu.
Yani bu Göl Marmara Gölü'ne neden birisi gelip de demiyor ki bu Göl Marmara Gölü neden kurudu?
Mahallemizin %80'i balıkçılıkla geçinmekteydi bu gölden. Balıkçılık olmayınca vatandaşlarımız göçe başladı.
20-30 hane gitti zaten köyden daha öyle. Ne yapacak adam olmayınca gidecek bir başın çaresine iş bakacak başka yerlerde.
Bu arada tabii bizim buradaki arazilerde domatesi, bağı, bahçesi olanlarda yani bir balıkçılık değil. Gölden herkes Ege Ovası yani kuraklık dolayısıyla çok mağdur oldu 2 yıldır.
Balıkçılık yapıyorduk. Geçimimiz göldün. Gölümüz kuruyunca yövmiye olsa gideceğiz, olmazsa evdeyiz. Tarlası olan işleniyor, tarlası olmayan işte yövmiye olsa gidiyor. Göl olmayınca ne yapsın?
Bizim gölümüzün esas kuruma sebebi Gördes Barajı.
Bu Göl Marmara Gölü neden yok oluyor? Yani buraya bu Gördes Barajı'nın yapılma sebebini anlayamıyoruz. Göl Marmara Kooperatifi'nin 2019 yılında ihalesi yapıldı. 2020 yılında Göl Marmara Gölü kurudu. Ama Tarım İl Müdürlüğü, Tarım Orman İl Müdürlüğü bizden Göl Marmara Gölü ile ilgili gecikmiş borcunuzu ödeyin diye yazı gönderiyor.
Gölümüzde bak, ha, gölümüz boş ama devletimiz bizden para alıyor. Olur mu böyle?
Bizden parasını istiyorlar. Olmayan balığın da ne parasını vereceğiz? Nereden bulup da vereceğiz?
Başvurmadık yer kalmadı. DSİ'ye olsun, gerekli yerlere her tarafa başvurduk ama hiçbir yönetici ilgilenmedi. Şu anda göle ulaşan hiçbir su yok. Gölümüz tamamen az bir şey var, o da yağmur sularından. Göle hiçbir yerden su gelmiyor şu anda.
Gölmarmara Köyü'nde yaşanan kuruma sadece bir sulak alanın kuruması gibi değerlendirilmemeli hukuken. Birleşmiş Milletler'in kararları var. Sağlıklı bir ekosistemde yaşamak bir temel insan hakkıdır diye. Gölmarmara'daki biyoçeşitliliğin kaybı, ekosistemin kaybı bir hak ihlali oluşturmasının yanında insanların da en temel haklarını ihlal eder nitelikte. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. Örneğin balıkçıların orada faaliyette bulunamıyor olması, gölde balık avlayamıyor olması onlar için çok ciddi bir çalışma hakkı ihlali, mülkiyet hakkı ihlali ve ekonomik bir kayıba dönüşüyor.
Yine bölgede yaşanan göçler nedeniyle bir yerinden olma hali var. Bir iklim değişikliği sebebiyle bir iç göç yaşanıyor ve artık dünyada bu durum bir insan hakkı ihlali olarak değerlendiriliyor. Ve aynı zamanda da ekonomik, kültürel, sosyal haklarında ihlali söz konusu.
Bu göl tarihi bir göl. Şartele basıp da göle su akıtmayı düşünmüyor. Bir tek Eleoğlu'nun değil bu göl. Bu göl bütün Ege'nin. Salihlisi'nden İzmir'ine varasıya.
Regülatörden su basılırsa regülatörde 16 artı bir pompa var. 17 tane pompa var. Bu pompanın 3 tanesi bu kanala döküldüğü zaman yıl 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 buradan takviye edilirse bu Göl Marmara Gölü eski haline gelir. Sadece regülatörden değil. 10 gün süreyle de Gördes Barajı'ndan verdin mi? Bir 10 günde Demirköprü Barajı'ndan verdiğin zaman Göl Marmara Gölü eski haline gelir.
Burası 2017 yılında ulusal öneme haiz sulak alan olarak tescillenmiştir. Aynı zamanda barındırdığı biyoçeşitlilik sayesinde Türkiye'deki 184 önemli kuş alanından ve 305 önemli doğa alanından da biridir. Geçtiğimiz yıllara kadar Marmara Gölü'nde nesli tehlike altına girmeye yakın tepeli pelikanın dünya nüfusunun %9'u Marmara Gölü'nde kış aylarında görüyor ve burayı beslenmek için kullanıyordu. Yine göle ve Türkiye endemik balıklar için bir yaşam alanıydı.
Göl Marmara Gölü kurudu. Görüyoruz. Şimdi karşıdan da gözüküyor. Yani bizler bu Göl Marmara Gölü kurumasın, su basılsın, dolsun istiyoruz. Binlerce dekar arazi ekildi, ekiliyor.
Sulak alanların korunması yönetmeliğine göre aslında sulak alanların doldurulması ve kurutulması yasaktır. Bu yolla araziler kazanılamaz. Gölün tekrar eski haline getirilmesi için biz sivil toplum kuruluşları, bölgede yaşayan halk ivedilikle su salınmasını talep ediyoruz. Acilen önlem alınmazsa, göle su bırakılmazsa buradaki biyoçeşitlilik, değerli ekosistem ve burada yaşayan halk göç etmek zorunda kalacak. Buradaki kültür geri dönüş olmayacak bir şekilde yok olacak.
Bölgeden tümüyle bir göçe, oradaki kültürel dokunun da kaybına neden oluyor. Bu nedenle bir kapsamlı bir hukuk mücadelesi de veriyoruz biz bu alanla ilgili ve vermeye de devam edeceğiz.
Yani bu doğa güzelliği, bu haritada bu Göl Marmara Gölü silinmez. Burada binlerce, yüzlerce kişi var ekmek yiyen. Sadece geçimini buradan sağlayan 40 tane tekne var. Başka bir dekar, bir dikili ağacı yok. Bir dekar arazisi yok. Sadece geçimi buradan. Burada herkes eşit olmalı. Herkes bir olmalı. Yani buraya sahip çıkacaksak el birlikte sahip çıkalım.